Bodrum'a son haftalarda gelen lüks motor yatlar turizm sezonunun sonlarına gelmemize rağmen Bodrum'a bir canlılık getirdi. Bodrum'a gelen lüks motor yatlardan bazıları Bodrum Limanı'na yanaşırken fazla büyük olanlar Bodrum Kalesi ile Karaada arasında açıkta demirlemek zorunda kaldı. Bodrum'a gelen lüks motor yatlar arasında Ummanlı petrol milyarderi Muhammed El Barwani'nin iki yüz yirmi milyon dolar değerindeki Sunrace ve Avrupa'nın önde gelen yat şirketleri tarafından kiralanan Azzurra iki, Harmony ve Sansoki Star isimli lüks motor yatlarda yer alıyor. Ummanlı petrol milyarderi Muhammed El Barwani'nin iki yüz yirmi milyon dolar değerindeki Sunrace isimli yatındaki bir helikopterse ilgi çekiyor. Çevreden geçen vatandaşlar yata bakmaktan geçemiyor. Yatların bir süre daha Bodrum'un mavi sularına demir atacağı öğrenilirken Bodrum'dan ne zaman ayrılacakları ise henüz bilinmiyor.